Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikiye Canberk'le birlikte devam ediyoruz. Ee, Frankfurt'tan çıktık, Duisburg'a gidiyoruz. Aslında zaten videoya giriş yaptık ama bazı dallamaların saldırısına uğradık. Onları temizledikten sonra devam ediyoruz. Bir korna, bir kornaya basıyor. O, uçağa bak.
Ne oluyor?
Canberk bize şekil yapıyor.
Bir bas lan. Basamıyoruz ki üç yüz altmış beygir.
Ben, ben basamıyorum ki. <laughs> Ben basamıyorum ki üç yüz altmış beygirle nereye basayım?
He.
Boş ver Canberk ama giden gitti artık.
<laughs>
Adam fark attı, şuraya bak.
He
Bugün gene Euro Truck Simulator iki oynuyoruz. Sohbet, muhabbet, Canberk'le edeceğiz.
Bombacı.
Ben hayatımda yalan söylemem.
<laughs> E Serdar okul nasıl gidiyor?
Burada.
<laughs> Yani öğretmenler.
Valla şimdi yani çok iyi öğretmenler var. Var.
Var mı?
Yok yok değil yani.
E.
Olmayanlar da var. Bunlar da Allah ıslah eylesin diyor. <laughs>
<laughs> E.
Böyle yani. Sen sen diyorsun ben.
Hepsi planta gibi, planta.
Planta.
Yorumsuz. Yorum.
Azıcık bekle lan, fark attın. Ya ben dedim sana bu işi almayalım diye.
<laughs> La üç yüz altmış beygir benim de.
Nerede lan üç yüz altmış beygir?
Vallahi.
Dorsa iki kaç?
sekiz.
He işte benim yirmi iki.
<laughs> Senden ağlama. Oo, baha bizimki burada. Bize şekil yapıyor. Serdar.
Ee, sen önce hangi video atarsın demek?
Önüme kırıyor.
Death Run mı atarsın? <laughs> Ne atarsın?
Death Run. Ağzına çaktım dört. Ne oluyor lan?
O zaman o, o,
Kornaya basıyorsun. Gel gel. Sekten sağ. Amcık. Gel buraya. Seksen sağ.
e, kim kırıyor lan senin önüne?
Ben onun önüne kırdım zaten.
Lan niye kırıyorsun o milletin önüne?
O benim önüme kırmaya şey yaptı. Ben gördüm.
Ya Canberk.
Ben gördüm. Sus konuşma. Videodayım, kanıtım var.
Lan beni bekle bari.
Kanıtım var, geliyor öküz.
Şu Express Christie mi?
Ne kasap gibi geliyor. Gel lan gel gel.
Express Christie mi?
He.
Hayır oğlum, kırma adamın önüne.
O benim önüme.
Ya Canberk.
Herkes, bütün dünya öğrendi önüme kırdığını.
Şımarma.
Ben bak gel, kasap gibi geliyor ama.
Ne oğlum, ne adam geliyor işte.
Ya bak korkutma beni. Yürü git lan. Allah Allah. Kasap gibi geliyor. Benim şey.
La bir şey geldi yok, insan gibi geliyor be.
Ben gördüm orada almış eline baltayı.
Al bak, ben de geçtim adamı. Tamam.
Ben tahtaya getirdim. Bak önüne kırıyor.
Evet. He, kırıyor önüme.
Bak kırdı.
Aha.
<laughs> Ama o benim önüme kırmaya çalıştı, ben gördüm.
Gel Canberk.
Ben gördüm, kanıtım var. Ne güzel gidiyor.
Oha. Oha lan.
Ne güzel gidiyor.
Oha, çeteye bak. Çete geçti.
İn lan aşağı Serdar. Çek sen.
Çete geçti.
Serdar ne kadar yavaşsın ya. Oo, böyle olmaz.
Koray'ın videolarına dislike saldırısı yapacağız.
Sen bittin oğlum.
<laughs>
Sen bittin.
Bak geliyor bak.
Ya Cemal yürür müsün?
Tamam.
İnsan evladı gibi yürü.
Tamam.
Milleti gözüne kestiriyor gerizekalı. Zaten kısacık yok. Canberk'in de işleri bozuldu. üç yüz kilometrenin üstünde iş yok. Ne var?
Adam beni geçti ya.
İşte ben. Yani birazdan geçersin ama boşuna şey yapma. Burada doksan sınırı kalkmış. doksanı geçiyorsunuz yani. <clears throat> Şu an bizdeki tırlar dandik olduğundan geçemiyor.
Aa önüme kırdı.
Ya kim lan önüne kırdı?
Kır lan şu önüne.
Kırdı mı?
Evet.
Gel lan oç.
otuz iki sene anan amın.
Aha geliyor. Gel gel.
Sonra diyorum cemme taklacı. Cemme taklaya götüreyim seni. Aha.
<laughs> Oğlum ilk baştan getirdin adam.
Sus konuşma, o benim önüme kırdı.
Aha.
Kanıtım var, izlersin. O benim önüme kırdı.
Tabi.
Piç.
Geliyor. Kornaya basıyor. Gel gel. Hop. Allah bismillah. Çok iyi.
Gerizekalı.
Ben taklayı yedim.
<laughs> Gerizekalı. Senden.
Allah'tan Allah'tan devrilmedim.
Zaman ne oldu? Hiçbir şey.
Ya oğlum insan gibi süremiyoruz ya. Senin yüzünden var ya.
Lan adam önüme kırdı.
Şurada sakin sakin gideceğiz.
Amına.
Ulan Canberk.
Adam benim önüme kırdı. Şahitlerim var. Ben gördüm.
Benim adımı göremez. Son harfleri yok.
Serdar Reis yazıyor hocam.
Ya Canberk vallahi seninle bir daha oynamayacağım ha bu oyunu.
Ne lan?
Oğlum insan gibi bir gidemiyor millete sataşım sataşım.
Lan adam benim önüme kırdı. Şimdi sana da söyleyeceğim ha.
Ya kırsın abi, ne olacak?
Bir başımız kelle amına koy. Bırak. Gelecek o. O gelecek. O bizim şehre.
La yürü hadi yürü.
O bizim şehre geliyor. Sen neredesin lan?
Benzinciye girdim.
Niye? Fantazi ne?
Benzin alacağım.
İleride var, gel. Bak arkandan geliyor bak kasap gibi.
Ya dur be. Oha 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 çimler önüme geçti. Canberk sıkıştırdı beni.
Ya ben diyorum işte.
Lan sen kırdın adamın önüne.
Yani ben kırma. Kapat alt F kapat.
Kırdın adamı.
Kırdı mı? Kırdı mı önüne? Kırdı mı? Kırdı da kırayım.
Benim mi?
Kırdı mı?
Kırdı.
Kır ananı sikeyim sen gel.
<laughs>
<laughs> Gel gel. Gel.
Ama ben yavaş kaldım ya.
Gel. Gel. Gel canım benim gel. Gel gel. Tır orası. Direksiyonu senin götüne.
Oğlum taptan çıktınız lan.
Gel gel.
La zaten tır gitmiyordu. Hasar da <laughs> kaç oldu ya.
Gel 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 gel.
Öyle bir şey.
Gel. Piç kurusu. Ne oldu lan?
Bas.
Tırı bırak. Gel gel. Gel come on yazacağım. Dur gaza getirsin.
Bas. Cumon, Cumon yazacağım ben, Cumon.
Cimon. Nasıl açıyorduk şey lan? Neyse.
Azıcık beni bekle lan.
Yok yok yavaş yavaş.
Kırdın galiba adamın önüne, adam durmuş.
Basmadım lazım. Piç kurusu. Sen de geçerken bir tane çak ona.
üç yüz altı yüz. Sen kırdın mı ona?
Evet bir tane daha çak ağzına geçerken.
Dorseyi bırakmış.
<laughs> Geliyor mu?
Dorseyi bırakmış geliyor lan.
<laughs> Geliyor.
Lan dorseyi bırakmış geliyor. Adam inanmış. Ama geliyor bak, önümde gidiyor, manyağa bak.
<laughs> Gelsin gelsin.
Dorseyi bırakmış gidiyor. İşi de iptal olacak.
Gelsin. Baba geliyor.
Ay yanımdan da dorsesiz biri geçiyor.
Oğlum ne oluyor? Arkadaşını çağırdı bana.
Önüme kırıyor. Vay şerefsiz. Gittin oğlum sen.
Ha geliyor.
Lan ben de şimdi bırakacağım dorseyi, dalacağım aralarına.
Geliyor sen.
Cömert. Cömert.
Al amına kodum çocuk.
Cömert.
Ben de düştüm. Ben de düştüm.
Lan Cömert arkadaşı da geliyor.
Ben de düştüm. <laughs>
<laughs>
Ay amına kodum.
Gerizekalı düşmüşler ya. Ee, diğeri nerede?
Diğer önde işte mal, görmüyor musun?
He.
<laughs> Ben de düştüm ya. Ya. Bilmiyorum amına kodum. Nereye?
F yedi enter nereye yatıyor? Dortmund'a. Yallah tazik hadi.
Ya pıtır patlayacak.
Oğlum bak millete karışma.
<laughs>
Ben diyorum, ben diyorum. Adam dorseyi bırakıp da gel. Ha, o da geldi servise.
Gelsin gel burada.
Peşimizi de bırakmıyor ha. İte bak. Vallahi kaşınıyor bu da ha.
Ya. Bir buraya mı park ediyoruz?
Şşş.
Çık lan.
He, buraya park ediyoruz.
Nereye park ediyoruz?
Allah yol uzadı büyük ihtimal.
He.
Kaç kilometre var?
yüz on. Ne uzamamış gel.
İyi tamam abi.
Herhalde.
Soldan mı gidiyoruz?
Hmm.
Bak bu it ayaklanmadan gidelim hadi.
<laughs>
Yoksa seni tutamıyorum ben. Saldırıyorsun hemen.
Lan ben önüme gördüm. Gelsin. Ama önüme kırmadı çalıştı, ben gördüm. Orada ben soldan gidiyordum, sola kırdı direksiyonu, ben gördüm.
Allah bilir adam yanlışlıkla. Adam da yalnız var, bayağı gaza geldi ha. Dorseyi bırakmış, baktım dorsesi burada gidiyor. Önüne yazdırıyor.
Hep ben, hep ben. Herkes bana saldırıyor. Sonra suçlu ben oluyorum. Bırak.
Oğlum sende bir çekicilik görüyorlar, sana saldırıyorlar. You left the city.
Sen daha yeni mi çıktın?
Ne?
Sen daha yeni mi çıktın?
Ne?
Sitede.
He?
Hey, ben
Ne ühü, aramızda iki yüz elli metre var lan.
Sen basayım o zaman.
Kaçta gidiyorsun lan?
seksen beş.
Üh anasını lan, yavaşla biraz.
Sanki yüz onla gidiyorum. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Çıkacaksın şimdi yüzüne.
Para göz için geliyor.
Adam gelmiyor. Gaza bas.
Evet Canberk, bu aksiyondan da kurtulduk. Ne zaman ban yiyeceğiz onu ben merak ediyorum. Yani merak konusu o. Bir de sınırsız atarlarsa bana yeni oyun alacağım.
<laughs> Sınırsız atmazlar mı?
Atıyorlar oğlum.
Atmaz da bana ne, banlatırım burayı.
Lan atıyorlar bak, ben diyorum sana.
Bana ne?
Ona göre oyna.
Yo, bana karışır.
Yani kurunun yanında yaş dayanacak. Ben kimseye karışmayan biri. Ben hayatımda kimseyi taklaya getirmedim.
Ne?
Evet çok güzel. Allah Allah Allah. İşte bu.
Bir dakika ben geliyorum.
İşte bu Canberk, bana bak. İşte bu. Beni görüyor musun şu an? Aha bizim it de geliyor. Sen beni görüyor musun şu an?
Şimdi geliyorum.
Ne yapıyorsun lan orada?
Heh geldim. Oh hadi devam.
Ne devam o? Bana baksana bir.
Ne oldu sana? Arkamda biri var, bu sen misin? Sen neredesin?
Aşağıdayım.
Ne yapıyorsun mal orada? Tamam. Al işte.
Bir el at da bir çıkalım.
Of. <laughs>
<laughs>
Atlat bana giriyor zaten. Peki girsin amına koyayım bekle. Ha gir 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 sok sok sok. <laughs> Ya bir durun lan. Dönmeye çalışacağız burada. Çık kornaya basma kornaya bas. Ne bak onun? Lan basma, çık, sıkıştım. Dur. Gelme. Lan dur sana bir ben geçeyim. Çıkar mısın? Hocam. Nasıl çıksın?
Bu oyunun ben fizik motoruna hastayım.
Bas. Bas. Çık lan.
Ben bunun fizik motoruna hastayım.
Çıkar mısın hocam? Aferin. Gider misin?
Çıkacaksın zaten.
Geliyorum bakayım ne olmuş. Ters şeritten geliyorum ona göre.
<laughs> Allah'ım ya.
Merhaba. <laughs> Merhaba. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Ha? Maşallah maşallah. Oraya sen nasıl girdin? Bak kankamı da getirdim. Sen oraya
Bu da ne lan, kıçımızdan ayrılmıyor?
gider. Bu ha bu bu mu? Get out. Dorse çıkartılıyor mu? Artık öyle diyormuş lan.
Ne?
Dorse çıkartılıyor diyor.
Hayır oğlum, direkt çıkartıyor.
Diyor ben de dorse çıkarılıyor diyor.
Peki. O adam taklaya getirdiğimiz adam he.
Hayırdır hocam? Evet. Sen hayırdır? Hı? Amcık bana mı kafa tutuyorsun? Hı? Senin motorunu sökerim ha. Piç.
Doba dünyanın en iyi.
Taklacı yazıyor onda da. Onda da taklacı. Türk mü lan bu?
Ha?
Türk galiba.
Ne diyor?
Taklacı yazıyor. Nasıl chat açıyorduk? Y değil miydi oğlum?
Y.
E ben de niye açmıyor?
F on bire falan, F on ikiye falan bastım diyor.
Allah.
Geldi mi?
Hayır.
O F'lere bas.
<laughs> O F'lere bas. <laughs>
Gerizekalı Canberk videoyu kapamış arkadaşlar. Devam ediyoruz. Canberk bukta kaldı. F yedi enter yaptı. Bir şey yok. Çok bir şey kaçırmadınız. İnşallah öyledir yani.
Of, bir de bunlar bana girecek.
Hadi lan.
Hadi lan. Öz kardeşler geliyor. Of. <laughs>
<laughs> Evet kardeşler. Bekliyorum seni hadi.
Valla gözümün önünde beş tane tır geçiyor. Valla ben tırsıyorum. Bu arkadaşlarımı çağırdım. Merhaba, merhaba. Hocam, hocam. Heh. Selamun aleyküm. Nasılsın? E yolculuk nereye müdür?
Hocam hocam.
Müdür. Müdür cevap ver, önüme önüne kırar. Cevap ver. Bana cevap ver. Hocam yolculuk nereye? Müdür. Söylemiyor. Dilini mi yuttun ya? Geçebilir miyim şeridime? Bak geçebilir miyim?
Demek gideceksin mi? Hadi lan.
Arkadan geliyor gene bizim zibidi. Lan ne oluyor?
Ya.
Oh kusurluyum. Vallahi kusurluyum. Bir şeyler oluyor. Lan Serdar beş kişi araya aldı. <laughs>
<laughs> Lan da geç şuradan.
Vallahi bak. Serdar geliyorlar.
Neredesin?
Serdar. Serdar kaç. Serdar kaç.
Neredesin? Nerede? O gelmiş.
Serdar kaç. <laughs>
<laughs>
Serdar ters girdi. Serdar.
Lan nereye girdin?
Serdar. Vallahi beş kişi.
Lan nereye girdin?
Beş kişi araya aldılar.
Lan nerede? Oha, ters şeritten gelen bir danya dana var. Sen misin o?
Dur. Of.
Bas bas, buradan çıkış var.
Buradan dümdüz mü gideceğiz?
Evet. Aa, sağa dönüş var ileride.
Ha bak. Öf. Beş kişi araya aldılar ya, korktum.
Nereye kaçtın? Gel şuraya, şuradan toparlarsın ya.
Herkes bak. E dönüyorum işte, dur nereden dönüyorum? Sen gidiyorsun değil mi dümdüz?
Sağa dönüş var şimdi.
Hocam dur hocam, düzgün git lan. Ters şeritten gidiyor geri zekalı.
Oha Cemal bana geliyorlar şimdi.
Ben nasıl döneceğim? Şuradan dönerim herhalde.
Oradan dön işte. Oha Cemal geliyorlar.
<laughs> beş kişi geldi vallahi. Korkuyorum anne. Ben buradan dönebilir miyim? Dönerim değil mi? Dönerim dönerim.
Allah ya. Yazık günah ya. Vallahi döndüm. Buradan nereye? Sen indin mi aşağı?
Hı.
Oh, sen de ucuz yırttık. Geliyor mu lan hala?
Hadi hadi yürü. Kıvanç vakti geliyor.
Kim geldi?
Aha. Ha.
Serdar bak kalbim atıyor. Dur. Hocam! Hocam! Önüne bak.
Ha.
Oğlum düz git lan. Ters şeritte gidiyor. Mal.
<laughs> Düz şerite gir.
Nereden geliyor? Üstünden mi attın buranın? Allah Allah. Para olsa hadi neyse. Para gözüsü gerçek oldu. Bir de para çekti. Oh, oh. Para. Serdar vallahi zor kurtulduk. Bir baktım beş kişi araya almış. Aman te dedim.
<laughs> Ya da bakarım artık.
Vallahi. O arkaya bakayım derken öndeki arkadaşı bir önüme bir kırdı.
Solda.
Ama gusüllü aldığımdan yanımdan geçti. İşte bu. <laughs> İşte ben.
Beş kişiye kafada tutamadı.
Tırstım ya, bir baktım iki kişi aynı anda kırıyor. Orada biri bana bir çarptı.
<laughs> Videoda izle. La buradan geçiş vardı. Niye geçmedin?
Geçtim zaten gerizekalı.
Ha geçtim.
Of Serdar oh. Orada bir de bana bir çarpsaydı var ya.
Videoda görürüz artık. Videonun adı belli zaten. Aksiyonlu yolculuk.
Oo, vallahi zincirlemek. Geliyor mu? O arkada gelen o bizim adam mı?
Hayır hayır.
Heh, iyi ki.
Bağ arkadan bıraktım. Park etmeyi çekmeyeceksin değil mi video?
Yana da çekip bir saat olsun ama. Herkes bana düşman ya. Sonra cennet taklaya getiriyor. Cennet önüne kırıyor insanları. Çok ayıp. Çok ayıp.
Çok iyi.
Ah orada Umut olacaktı var ya, Umut bir baktı oradan oraya atlayacaktı. Oradan ona atacaktı. Sonra kendi taklaya getirdi.
Çok.
Buradan bana bir karşımıza çıkmasınlar lan sen.
Niye sağa dönüyorum lan?
Buradan dönüyorum ben.
Aa.
Gel sen de gel gel. Gel bırakma beni. Abi Serdar. Serdar. Heh, gelmiş tamam.
Ney?
Gene oğlum dört kişi gene benim. Bu bana geliyor patinter diye. Oğlum bak önüme kırarsa ağzını.
Ya yemek yürü.
Oğlum bak tırsıyor. Ha, önden de birileri geliyor. Oğlum ne oluyor?
Şimdi vallahi seni hamile bırakmaya çalışıyorum.
Aa önden biri daha geldi. Oğlum oğlum oğlum.
Vallahi.
Geri zekalı.
Allah.
O yüzde altmış beş dorse hasarı. Heh, amına koyayım. Hakan.
Hakan.
Yavrum. Bela mısın? Geliyor hala. Sülük müsün lan?
<laughs>
Lan gelme.
Gelme.
Bu niye bana geliyor ya? Bir şey yapacaksın değil mi bana? Ne yapacaksın? Bak ışıkları da açtım.
Daha ne yapsınlar lan? <laughs> Daha ne yapsınlar lan?
Niye tam sola gidiyorum, önden adam bana çarptı ya. Çok ayıp ya.
Ben gidiyorum ya. Ben yanından gidiyorum, bakıyorlar tek kişi korumasız. Hemen dalıyorlar.
Yeter ya. Geliyor oğlum, balık ağzına sıçacağım şimdi patinden misin nesin?
Patinden.
Gelme lan. Vallahi sıcak bastı. Vallahi sıcak bastı. Bu kadar aksiyon bana çok. Of.
Ben park ettim.
Şurada kara olacak.
Sayılır yani.
Ben hiç park edemem. Kapatacağım direkt F dokuz aman. <coughs>
Ama videonun çıkışını yapsaydın.
Sen ya sen yapacaksın zaten, ondan sonra F dokuz. <coughs> Allah bak kalbim atıyor. Bak kalbim atıyor. Tut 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 tut. Ay. Serdar hadi kapanış yap da. Bir saat girdik o kadar <laughs> yeter.
Tövbesin.
Ben geldim sahil, geldim geldim hadi.
Sinirlen. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.